Herkese merhaba, ben Kadir Demirel. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. iki bin yirmi iki yılında sinemalarda vizyona çıkacak filmlerden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Toy Story filminden tanımış olduğumuz Lightyear orada bir tane oyuncak şeklinde astronot kıyafeti giyiyordu. Ama bu filmde kendisi oyuncak şeklinde değil de insan şeklinde karşımıza çıkıyor. Lightyear uzay yolculuğuna çıktığı zaman orada birçok gezegende dolaştıktan sonra bir sürü olaylar yaşıyor. Olaylarla beraber burada kendisine yardımcı olan bir tane bayan var. Ve bununla beraber film bu şekilde başlayarak bize bir hikaye anlatmaya başlıyorlar. Ama size şunu diyebilirim ki Toy Story filmindeki haliyle hiçbir alakası yok ya da oradaki hikayeyle bir bağlantısı da yok. Bu tamamen oradaki karakteri alıp yeni baştan bir tane film oluşturup orada farklı bir karakter şeklinde anlatıyorlar. Ama esintisi olan Toy Story filminden almışlar. onuncu yüzyılda İzlanda'da geçen bir Viking krallığını anlatmaktadır. Her şey yolunda giderken bu Viking krallığı oğluyla beraber bir tane orman seyahatine çıkar. Orman seyahatinde orada yürürken karşıdan bir tane ok gelir ve, ve kralın göğsüne saplanır. Böylelikle orada kral yere düşer ve ormanın içerisinden atlılar gelir. Atlılar atından inerek onun etrafını sararlar ve kralı tutsak haline alırlar. Ve orada kellesini alırlar ve kralın oğlu da ağacın arkasında saklanmış bir şekilde bütün bu olayları izler. Ve şövalye kralın kellesini alarak orada kralı öldürür. Maskesini çıkaran şövalye aslında bu kralın kardeşi olduğu ortaya çıkar. Kralın oğlu ağacın arkasında izlerken babası kaç diye bağırdıktan sonra oradan kaçar ve kendisine söz verir. Babacığım senin öcünü alacağım, anneciğim seni kurtaracağım diye kendisine söz vererek film burada tekrardan krallığını ele geçirmek üzere yola koyulan genç kral böylece filmi bize anlatmaya başlarlar. Avatar bir filminde en son sahnede Jack'i bir tane sarmaşığın üzerine koyarak ve orada Avatar bedeniyle beraber görmüştük. En sonunda sarmaşık onları sararak buradaki beden transferini yapmaya çalışıyorlardı. Yani Jack'i dünyadaki bedeninden alıp Avatar bedenine koymaya çalışıyorlardı. Ama bu tam böyle kesin olmayacağı için herkes umut içerisinde beklerken film bitmeden tam bir an önce gözlerini açarken görüyoruz. Yani bu işlem tamamen gerçekleştiğini görüyoruz. Ve Avatar iki filmi de bunun üzerine devam etmektedir. Jake buradaki sevgilisiyle beraber evlendikten sonra birkaç yıl sonra çocukları olur ve buradaki yaşantılarını devam ederken oradaki yerlerinden ayrılmak zorunda kalarak deniz üstü ve deniz altında birçok yeri keşfetmeye başlar. Böylelikle filmi bize daha da derin ve daha da manalı bir şekilde anlatmaya başlarlar. Flash filminde bir tane araştırmacı kişi orada deneyler yaparken şimşek ona çarparak oradaki kimyasallar birleşerek kendisini hıp hızlı bir şekilde koşar bir şekilde buluyor. Yani bu yeteneği elde ettikten sonra kendisi birçok şeyde yapabildiğini fark ettikten sonra kendi şehrini korumak için kendisine görev ediniyor. Böylelikle film bize bunların mücadelesini anlatmakta.
Bu filmde Spider-Man filminde gördüğümüz karakter de aynı bu filmde oynamakta ve oradaki diğer karakterle beraber ortak bir şekilde bir yerde tanışarak bunun üzerine kendisi hazine avcısı olan diğer ortağıyla beraber yeni bir hazine avına çıkmak için yolculuğa başlarlar. Ellerindeki haritaya bakarak bununla beraber Amerika'daki altın şehrini bulmaya çalışırlar. Ama her zamanki bu filmlerde olduğu gibi bir tane de düşman olması lazım. Bunların bu hazineyi bulmaya çalıştıklarını fark eden diğer düşmanlarıyla beraber bunlara karşı çıkarak onlardan önce bulmaya çalışırlar. Böylelikle bu hazine şehrini bulana kadar buradaki mücadele devam eder. Ama fragmanda gördüğümüz gibi bu hazine şehrini bulduktan sonra asıl filmin burada bu hazineyi bulduktan sonra başladıklarını görüyoruz. Bol aksiyonlu bir film olduğu gözüküyor. Bu film bundan önceki çekilmiş filmlerin devamı gibi gözükmekte. Her zamanki gibi dünyayı kurtarmak için büyücüler bir araya gelerek bunun için mücadele verir. Ve Harry Potter setindeki bazı yerleri de kullanarak buradaki Harry Potter'la beraber bir bağlantı kurmak istemişler. Böylelikle film bize bu dünyayı kurtarmak için bir takım oluştururlar. Bu takımla beraber dünyayı kurtarmaya başlarlar. Bu filmde gerilim ve korku büyük miktarda bulunmaktadır. Buradaki seri katil olan maskeli arkadaşımız buradaki birçok olayı oluşturur ve film bunun üzerine kurulmuştur. Doctor Strange'in ilk filminde onun nasıl bu karakteri büründüğünü anlatmaktalardı. Bu ikinci filminde ise bu karakteri iyice bize oturttuktan sonra buradaki mücadelesini anlatmaktadır. Yani oradaki mücadele paralel evren, yani çoklu evreni bize anlatıyorlardı. Bu filmi Spider-Man filminde de görüyorduk ama tam manasıyla anlayamamıştık. Bu filmde işte tamamen böyle çoklu evrenin nasıl bir şey olduğunu bize açıklamakta olacaklar gibi gözüküyor. Doctor Strange yapmaması gereken bir büyü yaparak çoklu evrenleri bir araya getirmeye başlar. Ve bunun üzerine bu çoklu evrenlerden kurtulup buradaki olayları düzeltmek için tekrardan mücadeleye başlar. Ve buradaki fragmanda görüyoruz ki Doctor Strange'in diğer evrenlerdeki halinde gösteriyorlar. Buradaki evrenlerde kendisi kötü bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Büyük ihtimal bu filmde bu iki karakterin kapışmasını bize anlatacak. Thor'la ilgili birçok film çekilip ve bu filmlerde bizim bayağı da hoşumuza gitmişti. En son şeklinde Thor çekicini kaybederek kendisinin bir üst leveli olan baltaya geçmişti. Bu filmi bize anlattıktan sonra artık yeni bir filme daha bize alıştırmak için bu filmi çekiyorlar gibi gözüküyor. Burada çok bilgi bulamadığım için orada sadece bir tane kamera setinden çekilmiş bir tane kareyi anlatacağım size. Bu kare filminde iki tane keçiyi görüyoruz. Yani bu kendi çizgi romanındaki iki tane keçiye aynı bir şekilde benzemekte. Bu Thor'un aslında oradaki çizgi romanlar bağlantılı bir şekilde gidecekleri gözüküyor. Buradaki keçiler Thor'un diyarlar arası seyahatini sağlıyor ve Thor'un ne zaman ihtiyaç olduğu zaman direkt gelebiliyorlardı. Yani önemli bir karakter olarak karşımıza çıkıyor gibi gözüküyor. Thor filmi her zamanki gibi bizi şaşırtacak gibi gözüküyor.
Batman filmindeki yine karakterimizi değiştirmişler. Bu filmin konusu da Batman'le bir tane seri katilin mücadelesini anlatıyor. Film biraz fragmanda gördüğüm kadarıyla karanlık ve, ve biraz da nasıl desem yavaş gibi gözüküyor. Ama aksiyon filmleri ve oradaki efektler mükemmel. Yani bu film bizi de çok büyük bir şekilde heyecanlandıracak gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.